Yani o da şey ortaya atıyorum. Kim üstüne alırsa.
Bak şimdi.
Parası para yok, bir yerde para yok.
<laughs>
Alttan alayım.
Ya. Just the bottom.
Tuğumla. Short'ta Melih'e 6 defa vurmuşum Uzi'yle. <laughs> Öldüremedim. Sonra 2 mermi vurdu öldürdü beni. Bir de 6 mermiyi vururken full kördü biliyor musun?
Abi
Flash'la çıktım.
nasıl ya?
<laughs> Ben M4'te vurdum.
Elektriğimi geri geliyorum. Korkmayın. Bundan sonra yıldız kasak abi. Bence.
Neyse bunu yazın. <laughs> Bir şey yazacak.
<laughs>
Mola da alırlar. 3 tane mola hakları var lan. Mat mı?
İki tanesini kullandılar galiba.
Ne?
Gamer'i geldi mi? Gelmedi galiba.
Vallahi kutunun arkasındayım.
Başka bir
Enes yine ne yapıyorsun sen yine ya?
Ben oturdum. Bekliyorum.
Hep orada oturuyorum.
Abi ne yapıyorsun üstünde ya?
Ama güzel yer burası biliyor musun? Rahat. Burayı falan görüyorum.
Harbiden ya.
Üst şeyin içinde, smoke'un içinde.
İki tane mid var.
Ha, mid atıyor. Bir de ben dönüyorum ha.
Bak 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 ya.
Ay damage vurdum tabii.
Mid bakıyor hala bu arada.
Mid'de. Evet hala bakıyor. Vurdum ona.
Bir tane çok bakıyor. Altına mı?
AWP dikkat.
Kanka git istiyorsan adamın yanına.
Kuva. Yapamadım.
Aldın onu.
What?
Geçemedim abi. Abi ben niye böyle ışınlanıyorum? B boş mu lan?
Sen de oyun çok kasıyor ne?
City de var. Evet. Bir tanesi City'de. Geliyor sana doğru. B'ye doğru gidiyor.
It is wonderful life.
Aşağıda ha.
Ben bu adamın var ya.
Götünü sikeceksin tamam.
Ya ne biçim oynuyor bu adam. Korkak oynuyor amına koyayım ya. Ben işte bu yüzden 5'e 5'lere katılmak istemiyorum. Ben bu adam
Ya sol gül gül amına koyayım. Şey yapma, eğlenmesine oyna. Boş ver.
sevmiyorum dayı, ben bu oyunu, bu adamın oynayışını ben sevmiyorum.
Eğlencesine bak.
Bokum gibi oynuyor amına koyayım.
Enes AWP ver bana.
Ha? Allah.
Ne atayım sana?
Yarram gibi oynuyor ya.
Manasa gitti abi.
Bana sat. Bana sat.
Tam bakacağım. Mid'den bakacağım.
Para var sende la.
Mid'den bakacağım.
<laughs> Ya.
Adam midden bakacak.
1B var.
O mid de var. Mid
Harbi mi?
Lower var mı?
var bir tane. Sola geçti.
Ya benim bekliyorsun amına koyayım. Al. Siktir git ya.
Al. Al al.
Şimdi al beni sikerim lan. Hayır amına koyayım.
Silah attım amına koyayım.
Abi sakin olun. Sakin ol.
Silah attım sana.
Hayır atma amına koyayım.
Amına koyayım bana sende para var, niye almadın?
Ha.
Amına koyayım ben dedim ki bir sık bakacağım dedim sonra vereceğim dedim. Orada niye bekliyorsun beni amına koyayım?
Nerede bekleyeyim sonra vereceksen?
Tamam sakin.
Kardeşim beraber oynayacağımız yere gidecektim ben sana verecektim yani.
Herkes bir gergin bugün.
Vallahi ya.
Şu AWP için var ya herkes bir şey bekliyor ya sinir oluyorum amına koyayım.
Sakin.
Çık vur Mehmet senin çık vur. Ha.
Bir tane side'da. Bir tanesi de long'taydı.
Yürüyeceksen.
Vur abi yine arkalarda bellerde gidiyor ya.
Ey oğlum.
Bravo Enes.
Baksana dayı amına koyayım yarrak gibi.
Enes dur dur.
Pitte.
Emir'e bak.
Pitte.
Tamam tamam Enes.
Enes gel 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 Enes al.
Sonuncu pitte AWP.
Abi.
Oğlum AWP 6 canım var.
AK attım sana. AK attım sana. Oynayacağım AWP'yi.
Çöz Batu. Mavi de mavi.
Oradan ses yap.
Oha lan nasıl ıskaladı onu?
Nice sonunda. Abi alsana abi.
Ben AWP aldım.
Tamam.
2 AWP'miz var.
Benim yanımdaki var. Sakin olun abi.
Oynayacak mı AWP?
Oynayalım.
Rahatlayın. Gevşeyin.
O değil de Enes Bey sizin bir model değişmiş Allah Allah.
Kendinize gelin.
Ne? Hemen hemen eski haline.
Hayır hayır.
Eski haline getirmeliyim.
Getirdim bile çok geç.
Hayır.
Artık çok bunu dedin adam.
İbo sana mit izni yok kanka. Şaka şaka mit oyna.
Bir de bakmayacağım ki.
Götünü. <laughs> Ya bu çocuk var ya.
<laughs> Ama sen yanlış yaptın.
Yarabbim. Bir attım iki.
Aha. Aha.
Allah belanı vermesin diyorum.
Enayi AWP'si.
Başka bir şey demiyorum. Senin gibi oyuncunun anasını
Kardeşimiz öldü mü?
Nak nak rushladı.
Öldü mü? Başka var mı bilmiyorum.
Öldü öldü. Mid var. Uğur.
Bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim dayı yok yani.
AWP bakıyordu ya.
Eğilsem bile seni görür amına koyayım. Allah gibi.
Oo, mid var.
Ya arkadaş.
Hala bakıyor. Hala bakıyor.
Neresinde miydin?
Ya.
Ortasındaydı. Sağına doğru dönmüş olabilir.
Ben sağa geçen görmedim. Tam ortada şu an.
Bak çıkıp vuracak çıldıracaksın sonra abi bak. İyi izle.
Yok benim için sıkıntı yok ya. Ben onlara alıştım.
Enes yakın yok.
Ah be.
Lan oğlum short'taymış ya.
Yakın varmış.
Abi var.
Araba.
Şöyle açılıverin ya.
Valorant'ayım abi direkt. Valorant'ayım. Heh.
Oo. Ah.
Yavuz abinin aklına Valorant gelmiyor ki amına.
Oho.
Evet.
Ha? Top mid'de biri var.
Abi yemin et.
Short geçti.
Kur'an çarpsın. Kur'an çarpsın 10 numara.
Ama biri muhtemelen arkamız gelecek.
City'de.
City City City.
Hop.
Bak.
Yarım Anadolu çocuğu bunu.
Plant al plant.
Şimdi sorun şurada.
Geldi lan sana.
Vur kafaya vur kafaya. Oy. Hop. O ne lan o?
Onu da vur gel beni de mi vur? Öyle değil yani.
Kanat AWP. Kanat AWP. Kanat AWP. Kanat AWP.
Ay.
Aa! Canı bir, canı bir, canı bir.
Öldü.
Canı bir, canı bir.
Tamam tamam aldık eli. Yani şey yok aldık ama.
Alamadık. Alamadık.
Aldık aldık.
Aldı aldı.
Ha, kiti yokmuş tamam.
Aha Fabre abi Yavuz abi Fabre İbo Kalix yayında şu anda.
Yalnız
Enes ama harbi güzel oynadın ya.
O yine FPL oynuyorlardı.
bakın bir şeyi açıkça söylemek istiyorum. Uğur abinin dümdüz yalandı.
Ben sola doğru çevirirken ateş ettim. Kafayı yedim. Ya da sağa mı doğru çeviriyordum anasını satayım. Panikle sol tıka bastım.
Öyle dua etmedim mi Enes abi?
Bakayım. Çok komikti ya.
Amına kodumun.
Rushladı long. Long rushladı.
Yok ben.
Ona da çarp. Pardon Enes abi.
Yok, sıkıntı yok, ben gördüğüm halde hareket ettim.
Ya abi bu çocuk da aynı amına koyayım.
B'ye giden, B'ye giden, B'ye giden, ikisi de A'da.
Bunlar değişmiyor. İsterse 10 level olsun amına koyayım ya.
İkisi de A'da.
Bunlar da aynı amına koyayım ya.
Şşş.
İkisi de A'da lan, B'ye giden.
Sikeyim 10 gibi level'ınızı sikeyim ya.
Lan abi. Anasını çok gördün mü?
Yok yok.
Nasıl yok?
Görmedim.
Lan B vuruyor, B vuruyor, B vuruyor, B vuruyor, B vuruyor.
Abi B'de kuruyor. Evet.
O benim mikrofonum mu kapalı?
Yavuz abi sıçıyor mu amına koyayım? Ne yapıyorsun abi sen ya?
Ya sus.
Ha öldü.
Ay.
Maraz abi
Yok.
Mid var.
yakalandı amına koyayım. Aha City.
CT'ye.
Kanka
Alır ha.
Frank.
Ben Emir'i piklemem.
lower girebilir ha.
Şöyle açık açık
Şeye bak.
Kanka beyler lower tünel girebilir, haberiniz olsun.
söyleyeyim, ben Emir'i piklemem.
Şuna bak aç.
Tamam, evet, tünel bakıyorum. Pencere bakıyorum.
2.
Tamam. Tamam.
Kapıda.
Oğlum bu adam böyle vurmuyordu. Ne oldu ona? Aa.
Aga be.
Hayır. Aldık valla.
Çözdü çözdü.
Aldı aldı aldı.
Aldık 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 aldık. Aldık.
Çözdü lan.
Hayır ya.
Aldı abi.
İki tane vurmuşum bir de ya. Oğlum ben 9 tane nasıl üstüm? <laughs>
Yavuz abi götten girmişler.
Bir de sus.
Konuşma lan.
Son seni. <laughs> Son.
Tribünler coştu. Son saniye.
Ya sikeyim son saniye neymiş lan öyle?
Dark var.
Ara sıra ara sıra
Dark niye var lan?
Harbi dark var.
bir şey diyeyim mi? Ara sıra buraya face'i zannediyorum. Birisine bıçak resmi geliyor.
Mid var. Mid kalabalık, short giriyor, short giriyor, short giriyor, short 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 short.
Manas burası sende. Manas burası sende. Short'a döndüm.
Amına kodumun dansözleri ya.
Bir tane B var. Bir tane B var.
Amına dansözleri ya.
Oha!
B'yi saldım. B'yi kendi haline bıraktım.
Abi mid var.
B dönüyorlar. B dönüyorlar.
Ya sikerim seni mi?
Biri short'ta. Biri short'ta bekliyor.
Short'a girdi Desipo.
Biri short'ta bekliyor.
Abi şu oyunu bir direkt gidelim amına koyayım.
Nere var?
Short'a. B'de kurdular.
Biri iskelede. Yerini bilmiyorum. En son middeydi.
Taşa geçer gibi amına koyayım. Abi sağ üstte. Vay taşa geçiyor ya.
Yok ama yerinde durmuyor ki amına koyayım.
Where?
Abi dansöz gibi amına kodum.
Nerede
Çekiyoruz mu? Yoksa ikom, ikom, iku iku iku.
Ekoyuz galiba abi.
koyayım ya?
Dark var. Soldaydı lan, söyleyemedim.
Ya Desipo yalanını sikeyim senin ya.
Aa, o
Ne oldu?
Canı az fırfır HSL.
Sola
Fırfır
taktiği denedi de o taktik
geçti, sola geçti.
az az.
bir işe yaramadı bu arada ya.
Sarı sana doğru geliyor, sarı sana doğru geliyor.
Short giriyor abi.
Tamam koş.
Bizim sarı kim?
Ya.
Harbi mi?
Girdi abi site. İkisine iki site. Ya al ya. Tövbe Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Biri tüneldeydi ha. Hala hareket etmiyor.
Oo Yavuz abi. Çok iyisin lan. Amına ke.
Short'ta, catwalk'ta, catwalk'ta.
Orta.
Baksana abi çok akıllı amına koyayım kendisi, aptal gerizekalı oyun.
Karda var Enes.
Merminin bir tanesi gitmedi ki bile amına.
Yo gitmiş, bir tane vurmuşum ama bir tane pıst diye.
Akıllı.